Cuma günleri yıkanmaya gayret ediniz. Mutlaka yıkanın. Bilirsiniz ama yine söyleyelim. Allah'ın hakkıdır kullar üzerine. Haftada bir gün yıkanmak. Yedi günde bir. Yıkanmak lazımdır, temizlenmek lazım. Tabii müminler zaten abdestsiz gezmezler. Cünüp değil, cünüpten bahsetmiyorum. Namaz abdesti gezmez mümin. Çünkü ecel nerede geleceği malum değil. Aa ya akşam oturduk bir şey yoktu sabahleyin. E, sabahleyin gitmiştir. Bitti o kadar. Ya hastaya bakıyor, doktor sağlamdı, hasta duruyor, doktor gitti. Görüyorsunuz bunu, artık bunu söylemeye hacet yok. Onun için bırak cünüp gezmeyi, namaz abdestsiz bile insan mümin gezmez. Daima mümin silahlı olur. Lisanı Allah'a zikreder, kalbi Allah'ı sever ve Allah'a fikreder. Allah'a kalbin fikrederse eğer fenalık yapmazsın kimseye, daima iyiliğe gidersin. Allah'ı unutursan kötülüğe gidersin sonra. Unutursun insanlığını. Onun için zikri daim yapacaksın. Daima Allah'a zikredeceksin, unutmayasın veyahut unutanlara hatırlatacaksın.